Arkadaşlar merhabalar. Bugün de yıl sonunun en son gününe ekleyeceğimiz yeni bir kitap tanıtımının yerine son on yılda en çok satan on kitabı tanıtmanın daha doğru olacağına karar verdim. Bu kitaplardan eğer okumadıklarınız varsa ilk fırsatta okumanızı da tavsiye ederim. Ben bu en çok satan on kitap listesini oluştururken kitapyurdu nokta com sitesini temel aldım. Çünkü o sitenin genel anlamda en temel özelliğinin genellikle kitap satmasıdır. Ancak bu on yıllık, yani son on yılda bir en çok satan kitap listesini başka internet sitelerde bakmış olsanız çeşitli farklılıklar görebilirsiniz. Çünkü bazen ilgili siteler, ilgili bazı kitaplarda çok büyük indirimler yaptığı zaman otomatik olarak listede onlar daha ön plana çıkmış olabilir. Ancak şu an benim temel aldığım budur. Ya ve aşağı yukarıda diğer internet sitelerine de bakmış olsanız bu kitapları yine göreceğinizi söyleyebilirim. Şimdi bunlardan bir tanesine geldiğimiz zaman birinci sırada Şeker Portakalı kitabı var ki bu kitap son on yılda en çok satanlarda birinci sırada yer alıyor. Bu kitabı okuduğunuz zaman da onun içerisindeki yaşayan karakterlerin durumunu anlatması sebebiyle hem çok sevilmiştir hem de çok satanlar sırasında da çok sevildiğini yine göstermiştir. İkinci sırada Küçük Prens var ki bu kitabı Türkiye'de neredeyse herkes bilir ve genelde herkes de okumuştur. Zaten en çok satanlar listesinde görülmesinin sebebi insanlar tarafından sevilmesi, başkalarına da tavsiye edilmesidir. Aynı zamanda çizgi filmi de çıkmıştır ve çizgi filmi izlediğiniz zaman da kafamıza daha iyi yerleşeceğini yine söyleyebiliriz. Üçüncü sırada Hayvan Çiftliği var. George Orwell tarafından yazılmış, daha önce de tanıtımını yaptığımız ve Türkiye'de çok sevilmesi sebebiyle de ilk on sırada üçüncü sırada yer alıyor. Hemen dördüncü sırada yine George Orwell tarafından bin yazılan bin dokuz yüz seksen dört kitabı en çok satanlar listesinde dördüncü sırada yerini hala koruyor. Beşinci sırada Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu var. Stefan Zweig'in kitabı ve bu kitap Türkiye'de en çok satılanlar sırasında beşte. Altıncı sırada Simyacı var ki bu Simyacı'yı kitabını lise çağlarındaki hemen hemen bütün öğrencilerin karşısına gelir. Çoğu zaman edebiyat öğretmenleri tarafından da tavsiye edilen bir kitaptır. Çünkü Türkiye'de çok okunmuştur ve bu da gördüğünüz gibi on yılda, son on yılda en çok satılan kitaplar sırasında altıncı sırada yer alıyor. Yedinci sırada yine Stefan Zweig'in Olağanüstü Bir Gece kitabı var. Bu kitapta yine çok sevilmesi ve başkalarına da tavsiye edilmesi, olayın içerisindeki geçen kurgunun akıcı olması sebebiyle de yine yedinci sırada yerini koruduğunu görüyoruz.
sekizinci sırada Sabahattin Ali tarafından yazılan Kürk Mantolu Madonna kitabı var ki gördüğünüz gibi şu ana kadar son on yılda en çok satılan on kitap sıralamamızda ilk defa bir Türk yazar girdi ve Kürk Mantolu Madonna kitabıyla sekizinci sırada yerini aldı. Zaten bu kitabı mutlaka okumanızı da tavsiye ederim. İleride mutlaka tanıtımını da yapacağım zaten. Ve bu kitabın içerisindeki yazılan olayın örgüsü çok güzel olması sebebiyle uzun sürede sosyal medyada en çok paylaşılan kitaplardan bir tanesidir. dokuzuncu sırada Beyaz Zambaklar Ülkesinde kitabı var. Bu kitap Mustafa Kemal Atatürk tarafından askeri okullarda okunması zorunlu kitaplardan bir tanesidir. Bu kitabı bütün öğretmen ve öğretmen adaylarının mutlaka okuması gerekir. Zaten bu kitaba başladığınızda baştan sona kadar bırakmadan okuyacağınıza emin olabilirsiniz. onuncu sırada Allahdeötesinibırak kitabı var. Uğur Coşar tarafından yazılmış. Şu ana kadar son on yılda en çok satan kitaplar listesinde ikinci bir Türk yazar çıktı ve Allahdeötesinibırak kitabı onuncu sırada da Uğur Coşar tarafından yer almıştır. Bu kitaplar içerisinden okumadıklarınız varsa mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Zaten önümüzdeki yıllarda da şu an bile hatta son bir yıl içerisinde yine bu listedeki kitapların büyük bir kısmı yine en çok satanlar listesinde görülür. Şimdiden okumanızı tavsiye ederim. İyi okumalar dilerim.